Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzunluk ölçme problemleri çözeceğiz. Hazırsanız sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz. Terzi Ahmet kırk beş metre kumaşın iki yüz elli üç santimetresi ile pantolon, yüz seksen dört santimetresi ile etek dikiyor. Geriye kaç santimetre kumaşı kalmıştır? İlk önce Terzi Ahmet'in ne kadar kumaş kullandığını bulalım. iki yüz elli üç santimetresini kullandı. Bununla pantolon dikti. yüz seksen dört santimetresi ile etek dikti. Yani bunu da kullandı. Toplayalım bakalım ne kadarını kullandı. dört, üç daha yedi, sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir. iki, bir daha üç, bir daha dört. dört yüz otuz yedi santimetre kullandı. kırk beş metre kumaşı vardı. dört yüz otuz yedi santimetresini kullandı. Çıkarma yapmam lazım. Ancak metreden santimetre çıkmaz. O yüzden benim metreyi de santimetreye çevirmem lazım. bir metre yüz santimetre olduğuna göre kırk beş metre dört bin beş yüz santimetredir. Fark ettiyseniz yüz ile çarptım. Yanına iki sıfır ekleyerek kısa yoldan çarpmayı da yapabiliriz. dört bin beş yüzden dört yüz otuz yediyi çıkarıyorum. dört bin beş yüz, dört yüz otuz yedi. Şöyle yapalım. Şurası on, dokuz, dört olarak hazırladım. ondan yedi çıktı üç, dokuzdan üç çıktı altı, dörtten dört çıktı sıfır, dört aşağı indi. Demek ki geriye dört bin altmış üç santimetre kumaşı kalmıştır. İkinci sorumuza bakalım. Cem bir kilometre yüz elli metrelik koşu pistinde her gün iki tur koşuyor. Buna göre Cem üç günde toplam kaç metre koşmuştur? bir kilometre yüz elli metrelik bir koşu pisti var. Her gün iki tur koşuyor. İlk önce bir kilometre yüz elli metre, sonra tekrardan bir kilometre yüz elli metre koştu. İsterseniz iki tane toplayabilirsiniz bir kilometre yüz elli metreyi ya da kilometreyi metreye çevirip bunu direkt metre olarak hesaplayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım çünkü soru bana metre olarak sordu. bir kilometre bin metredir. Yanında bir de yüz elli metre daha var. Bu yüz elliyi de üzerine eklediğimde bin yüz elli metre bir turda koşuyor. Ancak bana iki tur dedi. bin yüz elli ile iki çarpıp iki turda ne kadar koştuğunu bulalım. sıfır, beş kere iki on, onun sıfırı elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde var üç, iki kere bir iki. iki bin üç yüz metre bir günde koştu. Ancak bize üç günü sordu. üç günü bulabilmek için de üç ile çarpabilirim. Hemen şurada da üç ile çarpalım. üç kere sıfır sıfır, üç kere sıfır sıfır, üç kere üç dokuz, üç kere iki altı. Demek ki altı bin dokuz yüz metre koşuyormuş. Bana bunu kaç kilometre kaç metre diye de sorabilirdi. O zaman ne derdim? altı kilometre dokuz yüz metre koşuyor diyebilirim. Üçüncü sorumuza bakalım. Selin yetmiş beş metre ipi kırk beş santimetrelik parçalara ayırıyor. Buna göre Selin kaç parça ip elde etmiştir? yetmiş beş metre uzunca bir ipi var değil mi? Ancak bunu yirmi beş santimlik daha kısa kısa parçalara ayırıyor. Bölme işlemi yapacağım bunda. Ancak şöyle düşüneceğim. Metreyi ilk olarak santimetreye çevirip daha sonra bölme işlemini yapacağım. yetmiş beş metre kaç santimetredir diyorum. bir metre yüz santimetre olduğuna göre iki sıfır koyarak yüz ile çarpmanın kısa yolunu yaparak kaç santimetre olduğunu bulurum. iki sıfırımı koydum. yedi bin beş yüz santimetre. yedi bin beş yüz santimetreyi yirmi beş yirmi beş ayıracağım. O zaman bölme işlemi yedi bin beş yüz bölü yirmi beş diyorum. yedinin içinde yirmi beş yok. yetmiş beşin içinde yirmi beş üç defa var. beş kere üç on beş, elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde vardı yedi. Çıkaralım sıfır sıfır. bir sıfır aşağı indi. sıfırda yirmi beş olmadığı için bir sıfır koydum. sıfırı da aşağı indirdim. Yine sıfırda yirmi beş olmadığı için bir sıfır daha koydum. Demek ki üç yüz parça ip elde etmiştir. Dördüncü sorumuza bakalım. Eşit yükseklikteki yedi kutu üst üste koyulup ölçüldüğünde oluşan yüksekliğin bir metre yirmi altı santimetre olduğu görülüyor. Buna göre bir kutu kaç santimetre yüksekliğindedir? Şurada görmüş olduğunuz kutuları üst üste yedi tane koyduğumuzu düşünelim. yedi tane kutu bir metre yirmi altı santimetre. Yani buna göre kaç santimetredir bunu bulmam lazım. bir metre yüz santimetredir. yirmi altı santimetre de yanında var. Ekledim yüz yirmi altı santimetre. yedi tane kutu yüz yirmi altı santimetre. Ancak bize bir tanesini soruyor. O zaman yüz yirmi altıyı yediye bölerim. birde yedi yok. on ikide yedi. Bir defa yedi kere bir yedi. beş, altı, elli altıda yedi sekiz defa yedi kere sekiz elli altı, sıfır sıfır. Demek ki bir tane kutunun şu yüksekliği on sekiz santimetredir. Beşinci sorumuzla devam edelim. Gamze'nin evi ve işi arası beş kilometredir. Gamze evden çıkıp yolunun sekizde üçünü gittiğine göre işe varmasına kaç kilometre kaç metre yolu kalmıştır? Hemen hesaplayalım. Şöyle olsun. Şurası evi, şurası da işi olsun. İkisinin arası beş kilometre. sekizde üçünü gitmiş daha. beşin sekizde üçünü bulmam mümkün değil. Çünkü beşi sekize bölemem. O zaman ben bu kilometreyi ne olarak düşüneyim? Metre olarak düşüneyim. beş kilometre kaç metredir diyeceğim. bir kilometre bin metre olduğuna göre bu sefer bin ile çarpmam lazım. Binde üç sıfır var. Kısa yoldan çarpma yaparak, yani beşin yanına üç sıfır koyarak beş kilometre beş bin metredir derim. beş bini sekize bölebiliriz şimdi. beş bin metrenin sekizde üçünü bulalım. beş bin bölü sekiz diyorum. beşte sekiz yok. ellide sekiz düşünelim kaç defa var. sekiz ile altı diyelim. altı kere sekiz kırk sekiz çıkaralım. iki, sıfır, sıfır aşağıya indi. yirmide sekiz, iki defa sekiz kere iki on altı çıkardım. sıfır, dört kaldı. Tekrar sıfır aşağı indi. kırkta sekiz, beş defa sekiz kere beş kırk. Şöyle sıfır, sıfır dedik. altı yüz yirmi beş sekizde kısmı. Şimdi üç ile çarpalım. altı yüz yirmi beş ile üçü çarptım. beş kere üç on beşin beşi elde var bir. üç kere iki altı yedi. altı kere üç on sekiz. bin sekiz yüz yetmiş beş ne yaptı bunda? Neyi buldum? Gittiğini. Gitti. bin sekiz yüz yetmiş beş metreye gitti. Ancak bana soru diyor ki işe varmasına ne kadar var? Yani şu kadarını gitti. Geriye kalanı soruyor. beş binden bin sekiz yüz yetmiş beşi çıkaralım. Hemen hazırlayalım. on, dokuz, dokuz, dört. ondan beş çıktı beş, dokuzdan yedi çıktı iki, dokuzdan sekiz çıktı bir, dörtten üç çıktı, dörtten bir çıktı üç. üç bin yüz yirmi beş metresi kaldı. Ancak bana kaç kilometre kaç metre dediği için üç kilometre yüz yirmi beş metre yolu kalmıştır diyebilirim. Gelelim altıncı sorumuza. Deniz Sema'dan beş santimetre kısa, Pelin'den yedi santimetre uzundur. Sema'nın boyu yüz elli dokuz santimetre olduğuna göre üçünün boyları toplamı kaçtır? Hemen şöyle bakalım. Deniz var, Sema var, Pelin var. Yazalım isimlerini. Deniz, Sema ve Pelin.
Hangisinin boyunu bana direkt olarak söyledi? Sema'nınkini. Bakın Sema'nın boyu yüz elli dokuz santimetre. O zaman Sema'ya yüz elli dokuz santimetre dedim. Diğerlerini ipuçlarını kullanarak bulacağım. Deniz Sema'dan beş santimetre kısa. Sema'dan beş santimetre kısa, yani yüz elli dokuzdan beşi çıkardığım zaman yüz elli dört bulurum. Deniz'in boyu yüz elli dört santimetre. Diyor ki Deniz Sema'dan beş santimetre kısa, Pelin'den yedi santimetre uzundur. Deniz Pelin'den yedi santimetre uzun. Deniz uzun olacak. Pelin daha kısa. O yüzden uzun dediği için hemen üstüne eklemeyelim. Deniz uzun olacağı için Pelin kısadır diyorum. Yine çıkarma yapıyorum. yüz elli dörtten Deniz'den yediyi çıkaralım bakalım. on dört. dört dedim. yedi, dört, bir. yüz kırk yedi santimetredir. Bana üçünün boylarının toplamını sordu. Toplayalım. yüz elli dört, yüz elli dokuz, yüz kırk yedi. dokuz, yedi daha on altı, dört daha yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, beş, beş, on, on dört, on altı, on altının altısı elde var bir, bir, iki, üç, dört. dört yüz altmış santimetre üçünün boylarının toplamıdır. Yedinci sorumuza bakalım. iki yüz yetmiş beş santimetre arayla dört ağaç dikiliyor. Buna göre ilk ve son ağaç arasındaki mesafe kaç metre kaç santimetredir? Şu ağaçların arasındaki mesafe iki yüz yetmiş beşmiş. Şurası da iki yüz yetmiş beş, burası da iki yüz yetmiş beş santimetre. Bana diyor ki ilk ve son ağaç arasındaki, yani şurasıyla şurasının arası. Arasında kaç tane iki yüz yetmiş beş var? bir, iki, üç. üç tane iki yüz yetmiş beş. Çarpma işlemi yaparak bulabilirim. iki yüz yetmiş beş ile üçü çarpalım. beş kere üç on beş. on beşin beşi elde var bir. yedi kere üç yirmi bir. bir elde vardı. yirmi ikinin ikisi elde var iki. üç kere iki altı. iki de elde vardı sekiz. sekiz yüz yirmi beş santimetre kaç metre kaç santimetredir dedi. sekiz metre yirmi beş santimetredir. Gelelim sekizinci sorumuza. Bir bahçeye on beş santimetre arayla elli beş adet çit yerleştiriliyor. Buna göre ilk koyulan çit ile son koyulan çit arasındaki mesafe kaç metre kaç santimetredir? Şimdi düşünelim. Üst soruyla aslında aynı soru, benzer soru. Üstte görsel olarak verdiği için çok basit bir şekilde yerleştirdim. dört ağaç var diyordu. İlk ve sonu soruyordu. Ancak burada elli beş adet çit dedi. elli beş tane çiti yazmam, çizmem çok zor. Ancak mantığını anlamamız lazım. dört ağacın arasını Bulurken üç tane olarak iki yüz yetmiş beş yerleştirdim değil mi? dört ağaç, aralık ise üç. O yüzden dört ağaç var diye bakın dört ile çarpmadım. üç ile çarptım. Aynı şeyi burada da düşüneceğim. elli beş adet çit var. Ancak aralarını sorduğu zaman elli dört aralık vardır. Her bir aralıkta on beş santimetre olduğuna göre ben burada elli dört ve on beşi çarpmak zorundayım. Hemen şöyle çarpalım o zaman. elli dört, on beş. beş kere dört yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, beş kere beş yirmi beş, iki de elde vardı yirmi yedi, dört kere bir dört, beş kere bir beş, toplayalım sıfır, on birin biri elde var bir, beş iki daha yedi, bir de elde vardı sekiz. sekiz yüz on santimetre kaç metre kaç santimetredir demiş. sekiz metre on santimetre cevabımızdır. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Buse'nin Türkçe kitabı iki santimetre altı milimetre, matematik kitabı üç santimetre dört milimetre, hikaye kitabı bir santimetre kalınlığındadır. Buse üç kitabı üst üste koyduğunda toplam kalınlık kaç santimetre olur? Kitapları üst üste koyduğumuzda bütün hepsinin verilen bu bütün uzunlukların toplamı kadar olacaktır kalınlığı. O yüzden toplama işlemini yapacağız. iki santimetre altı milimetre dedi. Ben bunların hepsini milimetreye çevirerek yapmak istiyorum. Çünkü daha kolay olacak. İşimi daha kolaylaştıracaktır. bir santimetre kaç milimetredir? on milimetredir değil mi? Buna göre iki santimetre kaç milimetredir? iki santimetre ise e, yirmi milimetredir. yirmi milimetredir. Yanında bir de altı milimetre vardı. yirmi buradan geldi. altı da buradan geldi. O zaman Türkçe kitabı yirmi altı milimetre uzunluğunda olmuş oldu. Şimdi ise matematik kitabına bakalım. üç santimetre otuz milimetredir. dört milimetre de yanında var. O zaman burası da otuz dört milimetre olacaktır. bir santimetreyi de milimetreye çevirmek istiyorum. Çünkü toplama işlemine dahil edeceğim. on milimetredir. Toplamalarımızı yapalım. yirmi altı, otuz dört ve on. altı, dört daha on, onun sıfırı elde var bir. üç, iki daha beş, altı, yedi. yetmiş milimetredir. Ancak bize santimetre olarak sordu. yetmiş milimetre yedi santimetre uzunluğundadır. onuncu ve son sorumuza bakalım. üç metresi kırk sekiz T L olan kumaştan altı metre elli santimetre alan bir terzi satıcıya yüz elli lira veriyor. Kaç lira para üstü alır? üç metresi kırk sekiz T L olarak bir bilgi verdi bana. Bunu vermesinin amacı bir metresinin kaç T L olduğunu bulabilmektir aslında. üç metresi kırk sekiz ise bir metresini bulabilmek için kırk sekizi üçe bölerim. dörtte üç bir defa üç kere bir üç çıkardık on sekiz, on sekizde üç altı, altı kere üç on sekiz, sıfır sıfır. on altı T L ne kadarı? bir metresi. Ne kadar kumaş aldı? altı metre elli santimetre. İlk olarak altı metresini hesaplayalım. bir metresi on altı T L ise altı metresini bulabilmek için on altı ile altıyı çarparım. altı kere altı otuz altı, otuz altının altısı üç. altı kere bir altı, bir de dokuz vardı. doksan altı T L'yi altı metreye verdi. Bir de elli santimetresi var. elli santimetre yarım metredir. Eğer yarısını alıyorsa parayı da yarısını ödemek zorunda değil mi? on altı bir metresi için yarısını aldı. on altının da yarısı sekiz T L. O zaman bir sekiz T L'de elli santimetresi için verdi. Toplayalım. doksan altı ile sekizi. sekiz altı daha on dört. on dördün dördü elde var bir. dokuz bir daha on. yüz dört T L ödeme yapması gerekiyor. Ancak o satıcıya yüz elli T L verdi. Yani daha fazlasını verdi. Para üstü alması lazım. Para üstünü ise çıkarma işlemi yaparak bulurum. yüz elliden yüz dördü çıkaralım. on dört dedim. ondan dört çıktı. altı, dört, sıfır. kırk altı T L para üstü alır. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde on tane uzunluk ölçme problemi çözdük. Problemlerin P D F'ini setenay öğretmen nokta com web site adresimde paylaşacağım. Paylaştığım zaman ise duyurusunu Setenay Öğretmen Instagram hesabından yapıyor olacağım. Beni oralardan da takip edebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.